Scorpion ikizlerine Sena'nın ikiz interkomunu bağlayacağız. Efendim buyurun. Sena markası bu interkom markalar içinde güzel markalardan, kaliteli markalardan bir tanesi. Sena'nın 5S çiftli modeli, dual çiftli model arkadaşlar. Şimdi ürünü şöyle açalım. İçinde ne var ne yok bir şöyle bir görelim. Ürünün içinden iki tane gövde ve diğer aksesuarları var arkadaşlar. Yani iki cihaz içinde ayrı ayrı şu aksesuarların hepsinden var. Yani bir tane kulaklık, hoparlör, bir tane mikrofon, çene açılır için bir tane daha mikrofon, şarj kablosu, hoparlörleri bağlamak için iki tane aparat, cihazı kaska bağlamak için iki tane aparat, bir tane alyan anahtarı ve gövdeyi ve mikrofonları bağlayabilmek için arka tarafları yapışkanlı bağlantı aparatlar, işte cırt cırtları falan böyle üstü cırt cırtlı malzemeden oluşan böyle bir set var. Şu aksesuarın aynısından böyle bir seri daha var. Yani her iki cihaz içinde. Şimdi kaskımızın içini bir sökelim. İçine yavaş yavaş montaja başlayalım dostlar. Normal şartlarda buraları çok detaylı çekmeyeceğim ama maalesef siz şey yapamıyorsunuz. Bazen yapamadığınız zamanlar oluyor. Dolayısıyla o yüzden çekmeye karar verdim. Şimdi bu iç yapının geçmeli çıt çıtlı yerleri var. Öncelikle yan petleri alacağız. Bu marka modele göre değişiklik gösterse de aslında 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen bunların hepsi aynı arkadaşlar. Ama dediğim gibi marka modele göre de değişiklik gösterebiliyor. Bakın şurada çıt çıtları vardı. Çıt çıtlarından aldım ve şu yan pedi aynı şekilde diğer çıt çıtlarından asılarak diğer yan pedi de aldım. Scorpion'un kaskı şöyle modelinde çok fazla bilmiyorum. Şu içinde yazıyor diye tahmin ediyorum. Görürsem bu şu kafanın üzerindeki kafanın tam iç kısmındaki kaskın kafanın üstüne gelen yerin arka tarafında iki tane de çıt çıt var. Orayı aldım. Sonra şu kısımda şöyle bir geçme yapısı var.
Onları da şöyle arkadaşlar şöyle çekeceğiz. Onları da aldım. Evet. Hem şu kısımda geçen yerler var hem de şu alt kısımda tırnakları var. Bunlar da söktük. Bunlar söktükten sonra bakın şu iç kısımlarda hoparlör kanalları var. Şurada hoparlör kanalları var. Zaten birazdan detaylıca göstereceğim. Sökmesi böyleydi. Böyle iki tane cırtı var. O cırtların arka tarafında yapışkan kısmı var. Bantını şöyle sökelim. Şimdi bu böyle damla şeklinde arkadaşlar. Damla şeklinde bakın. Kulaklığın da iç yapısı orada böyle damla gibi. Tam da şuraya. Nasıl yapacağız? Şöyle tam ortalayacağız. Yapıştıracağız arkadaşlar. Şu bir. Aynı şekilde karşı tarafta yapacağız. Tam da ortalayıp evet. Buraya da yaptık. Şimdi kulaklık kablosunun şöyle bir yapısı var. Şurada bir tırnağı var. Birazdan göstereceğim. Bu yerinden kendiliğinden çıkmasın diye kilit. Mikrofonun kablosu var. Soketi. Ve biri kısa, biri uzun şekilde hoparlörler var. Bu niye biri uzun biri kısa? Interkom her zaman sol tarafa takılır. Dolayısıyla sol tarafın kısa olan kablo sol tarafa gelecek şekilde hoparlörümüzü zaten arka tarafı cırt cırtlı bir yapıya sahip ya. Hoparlörümüzün bakın şöyle birini oraya koyduk. Birini de uzun olan kabloyu, çünkü uzun olan kablo şuradan gelip şuraya kadar gelecek ya. Kablonun yönünü de şu kablonun çıkış tarafını da şuradaki şu kanala denk gelecek şekilde yerine şöylece koymamız kafi gelecektir. Daha sonra kabloyu da şu aradan, bakın şu kısımda şöyle bir ara var. O aradan geçireceğiz. Birazcık şöyle arasını falan ayırttırarak oturtacağız. Tam. Çünkü yerinden çıkıp, gerçi pedin altında kalacak çok problem olmaz ama tam yerine geçmesinde bence fayda var. Böyle trim sökme aparatları gibi şöyle bir plastik malzeme ile kabloyu tam istediğimiz yere oturmasını sağlattırabiliriz. Ucu sivri, keskin tornavida vesaire gibi bir şeyler kesinlikle kullanmıyoruz. Kabloyu kestirmek istemeyiz arkadaşlar. Şimdi bu şu kablosunu da Şuraya kadar yine aynı şekilde içe doğru gömerek götüreceğiz. Buraya kadar getirdik. Burada karşı tarafın kablosunu da iki araya kabloya zarar verdirmeden onu da iki araya oturtacağız. Evet. O da tamam. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi mikrofonumuz şöyle. Soketi var. Soketi soketine ters takamazsınız zaten. Ters takma gibi bir şeyiniz yok. Ters takmaya müsaade etmez. Soketini de taktım. Şimdi mikrofonun cırt cırtının karşılığını biliyorsunuz, cırt cırtlar karşılıklı iki parçadan oluşur. Biri şu vaziyette, biri de şunun arkasında zaten yapışık vaziyette. Şöyle söküp takmak adına böyle bir yapıda. İnterkomumuzun, mikrofonumuzun tam olması gerektiği yeri ayarladıktan sonra o kaskınıza açılır, çene açılır kask için biraz farklıdır bu olay. Dolayısıyla çene açılır kaskın montajı da yine kanalımda mevcut arkadaşlar. Bakın şuraya şöyle mikrofonumu koydum. Kablosunu da yine şu aralara güzelce iteceğim. Bu zaten pedin altında kalacak. Çok çıkmaz ama aralara güzelce itmekte de bence fayda var arkadaşlar. Evet, bu da böyle. Şimdi şunu nasıl yapacağız derken yerini bulduk. Evet. Şu kabloyu şöyle çıkardım. Daha sonra kabloyu zaten şeye iteceğiz. Fazla kabloyu yine araya iteceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Buraya kadar her şey tamam. Sol mikrofon, sağ mikrofon, Kulaklıklar her iki taraf. Mikrofonun yeri bu şekilde. Kablo bu şekilde, ucu bu şekilde. Şimdi montaj seçeneğinin içinde şöyle sıkıştırmalı. Bakın şu alyanı söküyorsunuz. Şunu şuraya koyup arkadan şöyle sıktığınız bir birinci seçenek var. Bunu bir köşeye koydum. O da şöyle iyice göstereyim. Bunu da çok güzel yapmışlar. Metal. Biraz da ağır, kaska ağırlık da verecek. Aynı zamanda şurada olacağı için ben çok şu kısımda olmasını istemiyorum. Biraz daha ben şöyle koyacağım. Hem burada kablo çok fazla yere değmesin istiyorum ben. Şöyle olduğu zaman kaskınızı bir yere koyduğunuzda şu kablolar böyle şey görüyor. Yük görüyor. Yük görünce şu soketi kablosu bozulmaya başlıyor. Ben ile ilgili de bir video çalışma yapacağım. Şuraya koyacağım arkadaşlar ben. Bakın şu, dolayısıyla biraz kablo görüntüsü olacak ama ya da şöyle bir tekrar bir daha karar verelim.
Yok abi.
Şöyle mi olsun?
Biraz olsun diye.
Şöyle mi olsun? Şimdi hem estetik olmuyor böyle. Şöyle şey yaptığımız zaman şöyle değişik duruyor. Hem de şurada kablolara sürekli böyle yük biner durduğu yerde diye. Şimdi bir yere koyduğumuz zaman şuralar burkulur. O yüzden ben kablolar çok zarar görmesin diye şuraya yapmaya karar verdim. Hem de böyle daha estetik olacak arkadaşlar.
Kaskı delip içinden soksaydı.
Evet, arkadaş diyor ki kaskı şuradan delip kablo içinden soksan daha güzel olurdu diyor. Öyle kasklar da var ama tabii o kaskların da fiyatları biraz yukarıda. Biliyorsunuz hazır şu kısımlarda Sena'nın şeyleri oluyor. Yerleri böyle şak diye oturtuyorsun. Devam edip gidiyorsun. Bu kablolarla falan uğraşmıyoruz arkadaşlar. Şimdi tam yerini şöyle ayarlayayım. Şimdi güzelce şöyle bir silelim. Yapışacak olduğu yeri. Sonuçta bir yapışkan. Tam yerini şöyle ayarlayacağım. Ondan sonra altının şu yapışkanlı kısmı var. Onu yerine oturtacağım. Böylece yerine sabitlemiş olacağız. Evet, tam şeyini vurdum. Şöyle bir tükenmez kalemle, tükenmez diyorum, kurşun kalemle kaba taslak yerini şöyle işaretini vurdum. Yeri artık belli.
Artık aparatını yapıştırabiliriz. Alt tarafında şöyle bir aparatı var. Bunun bir takılma yönü var. Bu yönünü karıştırmayın. Yoksa söktakla uğraşırsınız. Şöyle bir yapısı var. Şöyle geçiyor. Yani şu kısım yukarıda Sena yazısı şöyle düze bakacak. Şu kapalı kısım üst altta olacak şekilde. Evet. Güzelce yapıştırıyorum. Kolay kolay bir şey olmuyor. Çok iyi yapışıyor arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı etmeyin. Düşer müşer mi diye. Hiç düşmez, hiç de bir şey olmaz. Sonra interkomumuzu,
Kuş tutmuş. Neyse.
evet, interkomumuz artık kullanıma
Bilemiyorum.
hazır değil daha. Şurada şöyle bir kabloyu tutsun diye bir cırt sistemi yapmışlar. Bantı şeyi tutan şöyle bant,
Hatta akrep var. Evet. Babamın oturduğu yerde.
siz söyleyin.
Babamın oturduğu takımı.
Kabloyu tutsun diye şöyle bir aparat yapmışlar.
Akşam akrepler akşam çıkar. Evet. Taşı aldım. Küstü.
Evet, evet.
Aa böyle ya. Büyüktü bir de.
Siyah mı?
Yok.
Kırmızı mı?
Sarı.
Tamam.
Kuyruğu şeydi böyle. Kahve rengi yok mu?
Evet.
O ondandı.
Kayseri'de öldürücü akrep şeyi vardır benim.
Tam zamanı ha. Sarı kız, akrep. Yılanlar o kadar şey yok Mami.
Bunu da şöyle yapıştırdık. Evet, bu işlem tamam. Şu kablo kısmını da şöyle içeri attık. Şimdi aynı söktüğümüz gibi şu çıçıtları var. Çıçıtları, ön yüzleri, şu tırnaklarını falan zaten bahsetmiştim. Şu, şu, şu ve şu kısımlar önce öne gelecek şekilde biz şurayı bir takarız. Evet, deliği deliğine şöyle gelecek şekilde.
Zaten şıkır şıkır oturdu. Bu ön taraf tamam. Şimdi arka taraflarındaki çıt çıtlara da bakın. Şu biri, şu ikisi, şu bir tanesini geçirememişiz. Evet. Şimdi daha sonra bu tarafın şu kabloya gelecek olan yeri göstereyim. Bakın bunun bazılarında şöyle geçme olur. Bazıları böyle bunda cırt cırt var. Cırt cırt modeli yapmışlar. 3 tane şurada geçme yeri var. Bu arada kaskın modelini söyleyeyim size. Onu unuttuk. Çok fazla göremedim ya. Kullanma kılavuzu var. Modelini göremedim arkadaşlar. Kızlara edin. Onu taktık. Bir daha göstereyim. Arka taraftakini taktık. Sonra bunun sağ solu var.
Osman
Sağ solunu karıştırırsanız takamazsınız.
Sacı Mustafa Çelik'te vesaire şeklinde oluyor. Diğer taraflara da sürüyormuş etkisi. Diğer taraflara geçiyor.
Yeri zaten belli. Şöyle. Bu uç şu filenin ucuna gelecek şekilde şöyle oturtup arkaya doğru devam ettiriyoruz. Şu öne koyduğumuz şu çıkıntıdan dolayı denk gelmedi. Onu sonra arasına iteceğim. Evet. Burada ters takıyormuşum.
300 lira ne böyle.
Bakın şu emergency yazısı öne gelecek şekilde oturtuyormuşuz. Her defasında bunu ben karıştırıyorum. Evet. Şu kayışın deliğinden geçecek. Onu geçirdik. Arka tarafında şeyleri var. Klipsleri geçecek olan. Şu bir tanesi önde oturdu. Bir tanesi şurada oturdu. Bir tane daha Olacaktı şurada bir yerde. Evet, onu da tutturdum. Şurada, şurada ve şurada olacak şekilde oturtturdum. Sonra karşı tarafta takalım. Bu ya bunun takması bile ayrı bir <laughs> bilemezseniz yönünü yönedini inanın insanı uyuz eder. O yüzden gösteriyorum size. Bakın tam denk geldi başladığımız yerde şu arası. Şuradan başlıyorum. Şöyle oturtuyorum. Kulaklık 1, 2, 3 kırmızı pinlerini gösterdim. Zaten yerine denk getirdiğiniz zaman rahatlıkla yerlerine denk gelip çıt çıtlarını oturtuveriyorsunuz. Çıt çıtının tam yerini bilemeyip de üstüne bastırmazsanız oturmayacaktır. Çıt çıt da birazcık sert oturuyor. Onu da iyi bastırmanız lazım. Evet, güzelce petlerini de taktık. Şimdicik evet, interkomumuzu da bağladık. Çok hafif ucunu çok hafif aşağı almam lazımmış ama bir kere yapıştırdım. Artık kaldırmayacağım. Bir sonrakini çok hafif çevirmem lazım. İnterkomumuzu şöyle bir açalım bakalım. Evet, montaj tamam. Burada hiç şarjı yokmuş. Birazcık şöyle şarja bağlayayım. Öbürünün montajını yapayım. Biraz kendine gelsin. Şöyle ekranını falan bir görelim bakalım. Ben de ilk defa bu modeli görüyorum. Ben de KN Master 6100 kullanıyorum. Eğer çok çok güzel, çok methediyorlardı. Çok harikaysa bir tane de ben alabilirim aslında. Hadi bakalım. Diğerini takarken aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bu mikro kulaklık hoparlörler yüksek geliyor. Kaskı giydiğimizde kulağa baskı yapıyor. Sırf bu yüzden kask değiştiren insanlar var. Ben de bunun bir çözümü var. Bunu buradan söküyorum. Altını yapışkan kısmını da söküyorum. İçine özel bir yuvarlak parça ısıtıp onu olduğu yere birazcık böyle bastırıyorum. Derinleştiriyorum. Tekrar yapıştırıp bu kulaklığın mesela şu anda burayla sıfır değil. Şu zeminle şu zemin yüksek. Yani bu çıkıntı kısmını içeriye doğru gömdürmeyi yapıyorum ve böylelikle de kask kulağınıza baskı yapıp ağrıtmıyor. Dolayısıyla böyle bir problem yaşarsanız yine kanalımda bununla ilgili bir çalışma var. Ona da oradan ulaşabilirsiniz. Kaskınızı değiştirmeye gerek yok. Ya işte kaska bir şey hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben onu güzelce bir parçayla böyle ısıtıp içine böyle bastırıveriyorum. Çok hafif derinleşiyor. Ondan sonra problemsiz, sıkıntısız bir şekilde kaskınızı kullanabiliyorsunuz. Ben birine yapıverdim. Abi sen olmasaydın kaskı değiştirecektim diyor. Boşu boşuna. Dolayısıyla böyle bir probleminiz varsa böyle de çözüldüğünü bilin dostlar.
Evet, sesini, bağlantısını yaptım. Fena da olmadı. Güzel oldu. Tuş yapısı şöyle çevirmeli. Şöyle aynı otomobillerdeki gibi çevirmeli yapmışlar. Telefon görüşmesinde 3 defa çalınca otomatik açma özelliği bunda var mı çok bilmiyorum. Bazen iyi bir şey, bazen kötü bir şey. Yani bu şekilde işimizi hallettik, gördük dostlar. Benim aktaracaklarım bu şekildeydi. Bu şekilde montajınızı yaptığınız zaman sorununuz ortadan kalkar. Montajınızı da böylelikle de bitirmiş olursunuz. Güzel oldu. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.